Selam, birinin günahını almak. Ne demek? Bir kişi hakkında dedikodu yapıldığında ya da gıybette bulunduğunda direkt o kişinin enerji alanının içerisine girip o kişinin ne kadar negatif yaptığı hal durum varsa onların hepsini kendi enerji alanının içerisine topluyorsun ve kendinde var olan o zamana kadar yaptığın ne kadar pozitif davranışlar ve güzellikler varsa da hepsini bu gıybetini yaptığın kişinin enerji alanına bırakıyorsun. O yüzden ne yapabiliriz? Her şeyden evvel kendimiz için neyin iyi olmasını istiyorsak, nasıl davranılmasını, nasıl düşünülmesi, nasıl konuşulmasını, nasıl hal ve davranış içerisinde bulunmasını istiyorsak bizler de aynı şekilde karşı tarafa bu şekilde davranıp konuşup düşünmemiz lazım. Kendimiz için de neyin yapılmasını istemiyorsak aynı şekilde karşı tarafa da bu şekilde davranmamamız, düşünmememiz, o hal ve davranış içerisinde olmamamız gerekiyor ki biz bu tür davranışlarda bulunup herhangi bir kişinin enerji alanı içerisine girmeyelim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşürüz. Sevgilerimle.